Merhaba arkadaşlar, Sürüş Molası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün skuterımızda güzel bir mesire gezisi yapacağız. Haydi hep birlikte gezelim o zaman. Şöyle şuradan çıkalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi yukarı mesireye doğru çıkıyoruz. Hızımız otuz otuz beş kilometre aralarında gidiyor. Şu an yokuş yukarı çıkıyoruz. Scooter'ımız Nave S T üç Pro. Gayet güzel bir scooter. Bir dört beş aydır kullanıyorum. Menzil yönden, yokuş yönden hiçbir şekilde beni yormadı. Şarjımız yüzde yüz. Hava yağmurlu, e, hafif çiseliyor. Bugün biraz böyle güneşli diye çıkayım dedim ama <laughs> ormanlık tarafına gelince yağmuru iyice bastırdı. Bu arada mikrofon ve kamera aldım. Sesim inşallah güzel geliyordur. Kameram D J I Osmo Action beş Pro. Mikrofonum ise Mic Mini bir. Güzel bir şekilde onlarla video çekmeye çalışıyorum şu anda. Ee, bayağı dik bir yokuş çıkıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim size, rahat bir eğim yüzde otuz beş kırk vardır. Ama yine de yirmi üç ile falan gidiyor. Hatta hız sabitlemeyi açmış şu anda. Hız sabitleme ile birlikte çıkıyor. Şimdi mikrofonu ilk defa kullandığımız için sesi nasıl gelecek veyahut da kamerayı nasıl ayarladık, onunla ilgili bir kontrollerimi yaptım. Sürüşüme devam ediyorum. Yağmur, e, hızını arttırmaya devam ediyor ama ıslatmayacak şekilde yağıyor. Dediğim gibi scooter'ımız Nave S T üç Pro. E, şu anda yokuş yukarı çıkarken bile hız sabitlemeyi görüyorsunuz. Elimi çektim. Hız sabitlemeyi açmış bir şekilde çıkıyor. Yokuşları yirmi beş otuz kilometre aralarında hızlarda çıkıyor. Düz yolda ise kırk kilometre hızın aşağısına düşmüyor. Yani, e, son hız kırk, kırkı direkt görebiliyor. Hatta şu an mesela bir tık düzlük oldu. Güzel bir şekilde gidiyor. Şimdi çıkacağımız yol Gölpınar diye geçiyor. Ee, yukarı ormanlık kısım. Ee, yolu bir tık tırtıklı. Yani düz normal amasörsüz bir scooterla buradan, ee, şey bir şekilde gitmez imkansız. Sallanmadan gitmez imkansız ama Nave S T üç Pro amasör yönünden şöyle göstereyim size. Gayet güzel bir şekilde çıkıyor. Burada bir kamp videosu çekmiştim ilk YouTube açtığım zamanlar. Güzel bir video olmuştu. Aa, ben, e, hız sabitlemeyi açtığım için hız artmıyor. Hiç onu düşünemedim. Şu an kendi parmağımla veriyorum gazı. Hiç orada düşünmedim ya. Ben de diyorum niye hız artmıyor. Bakın şu an artıyor.
Ondan dolayı çıkmamış. Ben de dedim Allah Allah niye böyle oldu. Yine hız sabitlemeyi açtı ama ben parmağımı çekmeyeceğim. Şöyle hatta çekeyim. Ee, artık bu hızdan sonrası kendi artar diye düşünüyorum. Bir bakalım nasıl olacak. Yağmur güzel arttı bu arada. Kameramı, mikrofon, e, dün deneme videosu çektim. Gayet güzel oldu bu arada. Gayet memnunum. Yani hakkını veriyor parasının. Scooter'a yaptığım aksesuarlar var. Yani kendimi kurtaran. İlk şu gidondan başlayayım size. Aynalar. Sağ sol aynalar. Şu an görüyor musunuz? Az çok belki gördünüz. Bu aynalar arkayı çok güzel bir şekilde gösteriyor. Bunları turuncu siteden aldım. İsim vermeyeyim, reklama girmesin. Altına linki koyarım zaten aldığım yerlerin. Hem uygun hem güzel, ee, aynalar. Şu an yol aşırı tırtıklı bu arada. Bilmiyorum sesim size nasıl geliyor. Yolun tırtığı baya fazla. Şöyle elimi geri şey alayım. Normal kendim basayım. Aynalar oldukça güzel. Ee, yüz yetmiş yüz seksen lira gibi bir paraya almıştım. En son linki attığımda bir bakarsınız fiyatlara. Telefon tutacağı, telefon tutacağını Temu'dan aldım. Yani ülkemizde oldukça pahalıydı. Bin küsürlerde bu, e, telefon tutacağı. Ama ben Temu'dan, e, yüz yetmiş yüz seksen liraya geldi. Tabii çoklu alışveriş yaptığım için, e, o kadar ucuza geldi. Şu an dik bir yokuş çıktık orada gördünüz. E, lastiklerin P S I'larına bakmadım. Keşke baksaydım çıkmadan önce. Bayağıdır sürmüyorum skuturu yağmurdan dolayı. Hatta <laughs> şu anda yağmur yağıyor. Hafif güneş çıktı diye hemen çıktım dışarıya. Ee, yağmurdan dolayı evde de betona koyduğum için bir tık inmiştir. Ee, hızını gerçekten değiştiriyor. Hani menzili de azaltıyor inik olursa. Hızını da azaltıyor. Ondan dolayı ben kırk beş üstü vuruyorum. kırk beş ile elli arası, elli P S I arasında vuruyorum. Dediğim gibi telefon tutacağından bahsediyorduk. Telefon tutacağını Temu'dan aldım. Oldukça güzel bir, e, şeyi var. Hiçbir şekilde telefon titretmiyor veyahut da düşme tehlikesi yaşatmıyor. Güçlü tutuyor. Ama Türkiye'de de var. Türkiye'de de bin küsür lira. Onun da linkini koyarım. Şu ördek, ördek oldukça güzel. Gerçekten dönüyordu. Döndüğünde de mikrofona oldukça sesi gidiyor pervanesinin. Onun için pervaneyi bir böyle bantladım. Aşağıda bilmiyorum görüyor musunuz? Birazdan kullanacağız.
Bir e, termos tutacağımız var, bardak tutacağı. E, onu da BİM'den aldım. Gayet güzel, güzel bir şekilde tutuyor. Hafif yanlarına bir böyle plastik bir şey koyarsak veyahut da süngerimsi ses daha da kesilir. Hafif bir ses geliyor ondan. O var. E, çantamız var. Çantamızın e, şöyle şeyini yapayım. Arabaya koyduğum için biraz dağılmış. Çantamız e, Forte G T'nin çantası. Aynı eldivenlerimin markası da o. Bunu da yine Trendyol'dan aldım. Bunu ne için aldım? Yani ıvır zıvırımı böyle anahtar malyanımı koyarım diye aldım. Ee, ama şimdi içinde akü var tabi, akünün yerinin hepsi doldurmadı. Daha yer var. Ee, bunu da gayet güzel bir şekilde kullanıyorum. Aşağıda anahtarlığımız var. Kilidimiz yani. Kilidi de oradan buradan korumak için. Zaten scooter'ın kendi güvenliği var. Hani e, short'ta göstermiştim, belki görmüşsünüzdür. Bu ileri geri gidiyor. Hiçbir şekilde kendini başka bir yere götürtmüyor. Yani kaldırıp götürürseniz götürebilirsiniz. Bilerek yavaş gidiyorum bu arada. E, yollar hem ıslak hem de tırtıklı olduğu için. O şekilde anahtarlığımız var, kilidimiz var. Aşağıda e, bir böyle bar var. O Trendyol'da şey diye geçiyor. E, çocuk, scooter çocuk tutacağı. Gerçekte pahalı olanlar da çok var. E, ben onu şey için kullanacağım için, böyle farları takacağım için e, bunu aldım. Fiyatı çok uygundu. E, tavsiye ederim. Linkini aşağıya koyarım. Onu alabilirsiniz. Şuradan şöyle dönüş alalım artık. Buradan nerede yol bitti. Onu alabilirsiniz. Şöyle şuradan dönelim. Şimdi scooter'ın şöyle bir handikapı var. Ee, geceleri ışık yönünden tatmin etmiyor. Yani ışığı oldukça zayıf. Işığı zayıf olduğu için ben de hani geceleri de yazın akşamları çok güzel sürülüyor. Çok zevkli e, bir scooter. Bakın ben mesela şu an kendim şey veriyorum. Yokuş yukarı gayet iyi çıkıyor. Az önce hız sabitlemeyi açmışız. Şimdi yine kendi açtı ama hızlandırıp açtım. Şöyle bir gidelim. O barın üstüne ben şey yaptım. dört tane kartal gözü, iki tane de sis farı. Onları da Temu'dan aldım. Onlar da Trendyol'dan e, güzel bir satıcısını bulursam onlar da koyarım. Gayet güzel bir şekilde e, onları da bağladım. Ve ışıtma yönünden çok güzel oldu.
Mesela kornası, bisiklet kornası vardı. Yani din din diye ses çıkaran var ya, ondan vardı. Şu sinyali kapatayım. Elim sinyaldeymiş. Hatta şuradan gidelim. Tırtıktan biraz <laughs> kurtulmuş oluruz. Evet, şu an sesim nasıl geliyor? Yol gerçekten çok tırtıklı. Kornası da tatmin etmiyordu. Ben de e, bisiklet kornası aldım. on iki volt. Bunu da on iki volt on amper e, akümüze bağladık. Gayet güzel bir şekilde şöyle göstereyim hatta. Şöyle güzel bir şekilde kornası var. Beni tatmin ediyor kornası da. Şöyle şuradan şu diğer tarafa girelim. Korna da gayet güzel oldu. Şöyle şurada çalalım yine. Mesela gayet iyi. Beni tatmin ediyor. Hatta yani bildiğin arkadan gelen, önden gelen araba bunu motosiklet zanneder. Öyle bir korna. Şöyle şuradan geçelim. Daldan geçelim. Heh, burası daha iyi yani. Burada sürmek daha iyi. Onları yaptım. Ee, ışık yönünden e, başka ne yaptım? Alt tarafta ve arka tarafta. Alt tarafta sarı alt ışıklandırmalar yaptım. Onlar da geceleyin sağlı sollu e, ve ortasında gayet güzel bir şekilde ışık veriyor. Çok memnun oldum ondan da. Yani tatmin ediyor. Işığı tatmin ediyor. Yani her yerden belli ediyor kendini. Aa bak bir şey geliyor diyerek kendini belli ediyor. Arkaya da K N Master'dan e, bir stop aldım. Bu motorların arkasına plakalı çıkardıklarında taktıkları var ya. Ondan aldım. Allah, <laughs> çalıya değdik. Onu yaptım. Hatta şurada göstereyim size şuraya geçtikten sonra ne yaptığımı. Şurada durayım. Fazla da yağmur başlamadan ben birazdan kaçarım. Şöyle döndüreyim. Şimdi şöyle telefon tutacağımız bu şekilde. Aynalarımız bu şekilde. Bu arada kaskım nasıl? Yakışmış mı? Aynalarımız bu şekilde. Ha, e, kornayı ve ve farı e, buradan kontrol edebiliyorum. Kontrol paneli koydum buraya. Bunu da K N Master'dan aldım. Gerçekte bu motor çalıştırma e, tuşu ama korna olarak da kullanılabiliyor. Yani çünkü basıp e, bıraktığımız için korna olarak da kullanabiliyoruz bunu. O şekilde bunu yaptım. Akü şunun içinde. Aküyü göstereyim size.
Güzel yağmur yağdı bu arada. Akü bunun içinde, görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Bu aküden artı eksiden kablo aldım. Tabi kabloları hani böyle gelişi güzel yapmadım. Şu şekil böyle e, kaplamalar yaptım üstüne. Hiçbir şekilde hani ne sıvı teması olsun ne de kötü görüntü e, olmaması için bu şekilde yaptım. Gayet güzel bir şekilde oldu. Buraya e, artıyı verdim. Aman Allah'ım köpekler. Hadi gidin. Hadi pişt. Pişt. Hadi pişt pişt. Hadi gidin. Hadi. Ay çok korkarım. Hadi. Hadi. Hadi evinize gidin. Çocuk yeni doğum yapmış belli. Gidiyorlar ya. Hadi hadi sen de git. Hadi. Git şurada <laughs> video çekiyoruz. Hadi git. Küçük küçük. Hadi arkadaşların yanına git. Bak gitti onlar. Buradan e, kablonun bir tanesini buraya çektim. Yani iki tane ayrı kablo çektim. Niye? Biri lamba, biri de korna olduğu için buraya çektim. Kontrolleri buradan yapıyorum. Işıklarımı buradan şöyle göstereyim. Buradan açıp kapatıyorum. Meraklısın ha. <laughs> Işıklarımı buradan açıp kapatıyorum. Ee, ön taraf bu şekil. Şöyle yine yakından da göstereyim. Ön taraftan bu şekil yaptım. Kornayı da alta taktım. Aşağı kabloyu uzattım. Şuradan ne kadar çok görüyorsunuz bilmiyorum ama sağlı sollu ledler döşedim altına. Tabii bu akşamleyin daha çok güzel oluyor. Ve arka stop. Arka stop kendi stopu da var. Şöyle e, ışığını açayım. Kendi stopu da var. E, ama daha çok görünür olabilmek için e, ayrıyeten bir tane daha stop taktım. Bu şekil yaptım. Telefon tutacağımız da böyleydi dedik. E, bardak tutacağımız da böyle. E, birazdan kahvemizi de içeriz. Çantamız da bu şekilde. Ördeğimiz de böyle. Güzel bir şekilde scooter'ımızı e, dizmiş olduk. Şöyle şurada duralım. Bir kahvemizi içelim. Şöyle oturacak yer bulursak. Şöyle binelim scooter'ımıza. Nerede oturabiliriz? Ay.
Şöyle eldivenlerimizi çıkalım. Bu arada ekipman scooter'da kırk kilometre hızla gitsek bile gerçekten önemli. Yani yirmi kilometre hızla gitsek bile düştüğümüzde çok kötü sonuçlar çıkabilir ortaya. Şöyle kaskımızı da çıkaralım. Kaskımızı da bu arada scooter'ımızı da kapatalım. Kapattık. Kaskı şöyle koyabilir miyiz acaba? Şuraya koyalım. Dediğim gibi ekipman gerçekten önemli. Yani şöyle kahvemizden de içelim. Gerçekten manzaramız enfes değil mi arkadaşlar? on numara manzaramız var. Ekipman giyeceksin. Ben şu an yağmur yağıyor diye, e, yağmur montu giydim. Gerçekten motosiklet montu giyiyorum. Kendini koruyacaksın. Yani bu aletler kötü değil. Altın elbiseli adam Barkın Bayoğlu'nun dediği gibi onlar kötü diyor ya. Yani etraftan sen ne kadar düzgün gitsen de bir yerden gelir bir tanesi vurur. Ondan sonra sonuçları çok kötü olur. Şöyle ön taraftan da gösterelim scooter'ımızı. Gerçekten güzel ya. Ben gayet memnunum. Kaskı da e, scooter için aldım. Gerçekten motosiklette kullandığım kaskım ayrı. Bunda da hani böyle cross kaskı olsun diye. Onun için aldık. Güzel bir şekilde gösteriyor. E, bu çantanın şu özelliği çok güzel. Hiçbir şekilde yağmur almıyor içiniz, içerisine. Kendini koruyor. İçerisi gayet güzel bir şekilde. Şöyle şunu da söyleyeyim. Buradan gözüküyor mu? Ee, ayak basamakla, ayakla ne hangisi ne dersiniz bilmiyorum. Bu debriyajlara, motorun debriyajına taktığımız aparat var ya, ayağımızın böyle üstü çamur olmasın diye. <laughs> Ondan taktım. O da çok güzel oldu. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bu biraz ıslanmış. Şöyle barkodlar çıkarmıştım. Yani e, ben elimden geldiğince güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şöyle kahvemizi içtik. Yolumuza devam edelim. Kaskımızı takalım. Gözlüğümüzü de takalım. Gözlüğümüz nasıl? Şekil.
Bakalım kameramız kayıtta. Sesimiz gayet güzel. Mikrofonumuz sesimizi alıyor. Eldivenlerimizi takalım. Her şeyimizi taktığımıza göre yolumuza devam edelim o zaman. Açımız da güzel, kamera açımız. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum bu arada. Ee, ortam da güzel. Aman ha, saldırmayın lütfen. Çok korkarım. Köpek böyle tam saldırma moduna girmişti ama. Köpekleri çok severim ama ne yapacaklarını bilmediğim için korkuyorum. Şöyle, şöyle inelim. Yine tırtıklıyorlar. Geçelim. Sizin hayatınız nasıl gidiyor? Benim gayet güzel gidiyor. Mete Alp adında bir oğlumuz oldu. iki aylık şu anda. Şöyle bir tık yavaş gidelim. Tırtıktan dolayı. Konuşmamız belki böyle titreyebilir. Bebek çok güzel bir şey. Tabii insan yoruluyor ama her şeye değer onun için. Bu arada yağmurdan sonra da burası çok güzel oluyormuş ya. Yani çok zevkli bir sürüş oluyor. Scooter, e, menzil yönden dediğim gibi beni üzmüyor. Tabii nasıl sürüyorum? Hep böyle tabakas kırk kilometre hızla gitmiyorum. Yani hep böyle gidersem arabayla da mesela Tesla'yla bile hep hızlı hızlı giderseniz ne olur son gaz? Şarjı hemen biter değil mi? Bunda da aynı şekilde. Çok fazla hep böyle kırk kilometre hızla gitmiyorum. Basıyorum. Şöyle hızlandı. Çekiyorum. Zaten yokuş aşağı kendi gidiyor. Düz yolda da yani bir on saniye bir basarsanız her türlü gidiyor. Şu an mesela kırk dört kırk beş kilometre hızla gidiyoruz. Ya mesela normal bir skuterla, amatör olmayan bir skuterla şu tümsekten geçseydik patlardık. Ama bunda hiçbir şey olmuyor. Amatör yönden gerçekten çok güzel. Yaylanması olsun, gitmesi olsun. Bu arada yeni bir e, bunun üst modeli çıktı. Z T beş diye. Amerika'da şu anda lansmanı yapıldı. Türkiye'de ne zaman yapılır bilmiyorum.
Gayet güzel bir scooter. İnşallah Türkiye'ye gelirse alabilirsek çok güzel olur. Şöyle şurada bir yavaşlayalım yine de. Gerçekten on numara bir sürüş oldu ya. Viraja girelim. Gayet güzel gidiyor. Bir ses geliyor, o ses şu termostan geliyor. Yani scooter'ın herhangi bir yerinden gelmiyor. Şöyle gidelim. kırk yedi. Oo. Şurada bir deneyelim ya. Kaç gidiyor? <laughs> Son hızı. elliyi görür mü sizce? En son kırk yediyi gördü. Scooter kırk kilometre hızla gidiyor diyenler utanır mı? Reis bize çarpıyordun ya. Evet, az önce dedim ya. Biz kötü değiliz, onlar kötü. Onlar bu arkadaş oluyor işte. Hiç sağına soluna bakmıyor. Bize yapıştırıyordu yani. Allah'tan kontrollü gidiyoruz. Yani ekipman niye önemli? Az çok gördünüz. O yolun tırtığı nasıl ama? Buralarda villalar. Arkadaş nasıl villa yapılır diye çekiliyor yerde. Hava iyi rüzgarlı. Mikrofona nasıl geliyor bilmiyorum ama harbi rüzgar var. Şu anda hız sabitlemeye de kendi gidiyor. Bu arada aklınıza takılan soru olursa ederse Instagram'da da aynı şekilde Sürüş Molası adı altında kanalım var. Oradan da bana yazabilirsiniz. Takip ederseniz de sevinirim. Videolarımı da beğenirseniz sevinirim. YouTube'da da beni takip ederseniz, kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ekipmansız hiçbir şekilde scooter'a binmeyin. Bunu söyleyeyim yine. Tekrardan görüşürüz. Güzel durduk.